Wait a minute. I think I left my conscience on your front doorstep. Oh, wait a minute. I think I left my conscience.
Selam arkadaşlar. Bugünkü konuk aracımız B M W bir serisi iki bin on yedi model. Aracımızın orijinal kendi ekranına uygulamış olduğumuz interface yardım ile kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto kullanabileceksiniz. Ben iPhone cep telefonumun kablosuz şekilde bu aracımıza bağlantısını sağladım arkadaşlar. Yine aracımızın orijinalinde olan joystick yardım ile şöyle hemen kameradan da gösterelim arkadaşlar. Joystick yardım üzerinden de kontrollerimizi sağlıyoruz. CarPlay menüsünde neler yapabiliyoruz? Önce onunla başlayalım. Burada CarPlay menüsünde Google navigasyonumuzu burada, Google haritalarımızı burada kullanabilir. Yine iPhone'un kendi navigasyonunu burada kullanabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Playlistlerimiz yani YouTube Müzik gibi, Spotify gibi, Apple Music gibi playlistlerimizi de direkt buradan açıp dinleyebiliriz arkadaşlar. Tüm listelerimizi buradan görebiliriz bu kısımda. Yine WhatsApp'tan gelen konumları, e, direkt bu kısımda açtığımız gibi direkt, e, interface üzerinden kontrol sağlayabiliriz arkadaşlar. Buradan yine telefon rehberinize ulaşabilirsiniz. Burada tüm rehberinize. Şu şekilde, e, interface menümüze geçelim. Bu interface menümüz arkadaşlar U S B üzerinden araç hareket haline dair video açıp oynatabilirsiniz bu kısımda. Benim şu an kendi U S B'm takılı. Burada bu şekilde. Bu aracımızın orijinal park kamerası mevcut arkadaşlar. Onu şu şekilde. Yine orijinal park kameramızı kullanmaya devam ediyoruz. Kendi orijinalinde olan park kameramız arkadaşlar. Arkadaşlar yapmış olduğumuz işlemde hem aracımızın orijinal kendi, e, radyo ekranında orijinal araç bilgilerini kontrol edebilir. Ayrıca interface menümüzü kullanabiliyorduk. Şu şekilde aracımızın kendi orijinal, e, bilgi sistemine geçmek için joystick'imizde bulunan back butonuna uzunca bastığımız zaman aracımızın kendi orijinal ekranına geçmiş oluyoruz. Yine burası joystick üzerinden kontrol ediyorsunuz. Tekrardan back'e uzunca bastığınız zaman arkadaşlar interface menümüze geçiyoruz. Interface menümüzü kısaca özetlemek gerekirse CarPlay'imiz yine aynı şekilde U S B üzerinden video burada kısmını oynatabiliriz. Ayrıca de aracımıza geri park kamerası yoksa geri park kamerasını da sağlıyoruz arkadaşlar. Bu araçta park kamerası olduğu için ona gerek duymadık. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullanması dileğiyle. Bu ve buna benzer videolar için bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel günlerde kalın efendim.
Oh, wait a minute. I think I left my conscience.